Merhabalar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü sohbetimize bir avukat vekaletnamesinden birkaç satır okuyarak başlamak istiyorum. Pek de zevkli bir okuma değildir ama avukat vekaletnamesi metni. Ee, şöyle, müvekkilim adına hareketle eşim falanca aleyhine boşanma ve buna mütefenni davalar açmaya, açılmış ve açılacak mukabil davalara girmeye, bu işlerde bu işlerin dışındaki sair cihetlerden dolayı şimdiye kadar leh ve aleyhime ikame edilmiş ve bundan sonra ikame edilecek davalarla başkaları aleyhine açılmış ve bundan sonra açılacak bilumum, hukuk, ticaret, ceza, iş, idare, vergi mahkemeleri, Danıştay ve Yargıtay'daki davalarda maliye ve müessesat ile olan ihtilaflar ve alel umum komisyonlarda takibi icap eden işlerden dolayı T C mahkemelerinin, meclislerinin, daire ve müesseselerinin her kısım ve derecesinde diye devam ediyor. E, bu metnin bir özelliği e, hiç nokta konulmadan yazılmış olmasıdır. Bu avukat vekaletnameleri e, bir e, daktilo sayfasını bulur, bir A dört sayfanın uzunluğunu bulur ve çoğu zaman böyle hiç nokta konulmadan yazılmış olur. Burada sizin dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. E, bir parçada takılarak okudum, eski kelimelerle e, yazılmış. T C mahkemelerinin, meclislerinin, daire ve müesseselerinin her kısım ve derecesinde. Şimdi bu bin dokuz yüz, yok, iki bin dokuz yılında İzmir yirmi yedinci Noterinde hazırlanmış bir vekaletname. Sakarya ikinci Noterliğinde e, iki bin on beş yılında hazırlanmış bir başka vekaletnameden bir iki satır okuyorum. Leh ve aleyhime açılmış veya açılacak bilumum dava ve takiplerden dolayı T C mahkemelerinin, meclislerinin, daire ve kurumlarının her bölüm ve derecesinde. Bir iki tane daha var elimde. Bursa sekizinci Noterliği iki bin dokuz. Leh ve aleyhime açılmış ve açılacak bilumum dava ve takiplerden dolayı T C mahkemelerinin, meclislerinin, daire ve kurumlarının her bölüm ve derecesinde. Benzer bir ifadeye geçen hafta elime geçen bir başka vekaletnamede de tesadüf ediyoruz. Mahkemelerin, meclislerin, daire ve kurumlarının her bölüm ve derecesinde müvekkili temsil etmek. Şimdi mahkemeleri anlıyoruz, kurumları anlıyoruz da mecliste teslim, temsil etmek ne demek ola ki?
bin sekiz yüz kırk yılına kadar geri gitmek lazım. Türkiye'de ilk laik mahkemeler yahut mahkemelere benzer uyuşmazlık çözme kurullarının kurulduğu dönem bin sekiz yüz kırklar, daha Ticaret Kanunu'nun kabulünden evvel ve o zaman bilhassa yabancı tüccarla olan ihtilaflarını çözmek üzere vatandaşların meclis adı altında mahkemeler kuruluyor yahut mahkemelere benzer uyuşmazlık çözme merkezleri kuruluyor. Meclis o meclis. bin sekiz yüz ellilerde altmışlarda da meclis kelimesi kullanılmış heyet halinde görev yapan mahkemeler için. Çünkü şeriye mahkemeleri daima tek hakimli. İşte o meclis hala bizim avukat vekaletnamelerinde karşımıza çıkıyor. Meclis mahkeme demek aslında bu bağlamda. Gördüğünüz gibi bir metne bir şey girince orada varlığını sürdürüyor adeta manadan bağımsız olarak ve çok zaman kimse de onu yerinden oynatmaya cesaret edemiyor. Bir başka örnek vereceğim. Şurada bir İcra İflas Kanunu olması lazım. elli sekizinci maddesinde diyor ki İcra İflas Kanunu. İcra İflas Kanunu icra takiplerini düzenliyor başka şeyler yanında. Dava açar gibi icra takibi de açabiliriz borçlumuza karşı. E, fakat davadakinden daha basit bir usul öngörülmüş, bir boşlukları doldurulan bir belge var. Onun içine yazıyoruz adımızı, soyadımızı, borçlunun adını, soyadını, tarihini. Eskiden öyle yapardık. Şimdi bilgisayarda dolduruluyor. Orada bu formun, matbu formun doldurulması sırasında içine neler yazılması gerektiğini söyleyen elli sekizinci madde diyor ki, alacaklının ve varsa kanuni temsilcisinin ve vekilinin adı, soyadı, alacaklı veya vekili adına ödemenin yapılacağı banka ile hesap bilgileri falan dedikten sonra e, vergi kimlik numarası, şöhret ve yerleşim yeri. Alacaklı yabancı memlekette oturuyorsa Türkiye'de göstereceği yerleşim yeri diye devam ediyor. Bu şöhret kelimesinin birkaç yerde daha geçtiğini görüyoruz İcra İflas Kanunu'nda. Borçlunun ve alacaklının şöhretinden bahsediyor. Bir anlamsız bir ifade şekli. İcra ve İflas Kanunu onlarca defa değiştirilmiş. bin dokuz yüz otuz iki hatta bin dokuz yüz yirmi dokuza geri gidebiliriz ilk İcra İflas Kanunumuzda dan beri. Fakat bu şöhret kelimesine kimsenin eli değmemiş. Şöhretinden bahsediyoruz alacaklı ve borçlunun. Ne ola ki bu şöhret? Vallahi ben de uzun süre ne olduğunu bilemedim. Sonra tesadüfen bir şey geçti elime, bir metin. O metnin nasıl geçtiğini de anlatayım. Zamanımız müsaade edecek mi bilmiyorum ama bir e, Yunanistan'da tatil yapan bir arkadaşım birkaç sayfa kağıtla geldi.
Bir motelde kalmışlar yahut motel benzeri evini pansiyon olarak kullanan, turistlere kullandıran bir aileyle birlikte olmuşlar. Bir akşam yemeği yemişler. Birçok ailenin vardır böyle sandıkta yahut kitap aralarında saklanan geçmişten kalan belgeleri. Türkçe bir belge varmış bu ailenin elinde de. Belki bir tapu senedidir yahut ona benzer kıymetli bir şeydir diye senelerce saklanmış. Bunu çıkartmışlar şeyden, e, dolaptan. E, benim arkadaşa demişler ki e, bu kağıdı bize okur musun? Böyle bir Türkçe belge var elimizde. O da okuyamam demiş çünkü eski yazı. Ama memlekete gidince şey yaparız, arkadaşlarla değerlendiririz, size döneriz. E, o zaman ben fark ettim. Bana geldi tabii neticede arkadaşım. E, birlikte şey yaptık, e, inceledik metni. E, bir nüfus kağıdı. Bir tuğrası olan üzerinde kocaman Devlet-i Aliye-i Osmaniye Tezkiresidir başlıklı bir nüfus kağıdı. E, ve orada şimdi kişisel verilerin korunmasına uygun şey yapmak isterim, davranmak isterim. Çok eski bir şey belge olmasına rağmen e, bu kişinin ismi, soy ismi, e, soy, vesaire ayrıntıları yazıldıktan başka e, mesela birden fazla eşi varsa onların kimler olduğuna ilişkin bilgileri falan da içeriyor. E, ve isim ve şöhreti deniyor. Bilhassa soyadı olmayan, yani gayrimüslim olmayan tebaa bakımından önemli demek ki şöhret. E, isimle birlikte şöhret de nüfus kağıdında yer alır imiş. E, işte o zamanki şey, o zamanki nüfus kütüklerinin tutulmasına ilişkin mevzuatın aradığı isim yanında şöhretin de bir kimsenin kimliğini belirlemesi özelliği İcra İflas Kanunu'na intikal etmiş ve kanun defalarca değiştirilmiş olmasına rağmen ne manaya geldiği de pek bilinmeyen o şöhret kelimesi orada kalmış. Bu belgeyle ilgili şeyi açıklamaya devam etmek isterim. Sonra ne olduğunu ortaya çıktı. Bu belge e, Türkiye'den Yunanistan'a seyahat etmek isteyen bir şahıs için düzenlenmiş bir belge. E, mübadillerden olmadığı, yani e, Yunanistan'a gidip orada yerleşmek mecburiyetinde bulunmadığı, e, adada evvelden beri sakin bir Yunanlı vatandaşımız olduğunu belirten ekler var arkasında. Bu eklerle birlikte sınırdan çıkmış, tekrar Türkiye'ye girmesi kabil olmuş bu resmi belge ile. Dolayısıyla bir umdukları gibi ailenin bir maddi kıymeti olan bir belge değil, tabii bir manevi kıymeti var aile hatırası olarak. Bir karşılığında bir e, adalet tanrıçası heykeli geldi bu şeyin. Metin deşifresinin diyeyim. Evet, şöhret böyle. Ve üslup özellikleri de kelimeler gibi böyle adeta istiklallerini ilan ederler ve daha sonra başka yerlerde tekrar karşımıza çıkarlar dedik. Vekaletnameyi az evvel okuduk. Hiç nokta koymadan işte şunlara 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 ilişkin vekil tayin ettim diye biter vekaletnameler. Bir sayfa dolusu yazı, hiç noktası virgülü olmadan. Bakın şimdi size bir eski mahkeme kararı okuyacağım. Bir de yenisini.
Bu türlü düz yazı yazmak Osmanlıca'da var ama yeni Türkçe'de Tanzimat'tan beri terk edilmiştir. Kısa cümlelerle ve bu cümleleri birbirleriyle bağlaçlarla bağlayarak yazıyoruz şimdi. Ama o zaman bir defa kalemi dokundurdu mu kağıda, yazan sonuna kadar virgül koyarak ama nokta koymadan yazarmış. Bir mahkeme kararı bir tescil işiyle ilgili, bir nizasız kaza işiyle ilgili şöyle, bin yetmiş iki yılı Hicri takvim, yeni takvimle Mahmiye-i İstanbul'da, metni okuyorum, mahkeme kararının metnini, Topkapısı dahilinde Beyazıt Ağa mahallesi sakinlerinden Ahmet Çelebi ve Ali Çelebi ve Rabia Hatun evladı Yusuf Ağa Meclis-i Şer'i hatirde her biri takriri kelam idüp Havas-ı Aliye kazasına tabi Cebeciköy nam kariyede vaki babamız Mezbur Yusuf Ağa'dan intikal edip bir taraftan Ferit nam kimesine mülküne ve iki taraftan vadiye müştemil çiftlik tabir olunur mülk me, mülk menzilimi Mezbur Mustafa Efendi'ye bundan akdem yirmi bin akçeye istiglal-i şer'i tariki üzere bey ve teslim ol dahi iştira ve tesellüm ve kabul eyledikten sonra semeni olan meblağı, meblağı mezbur yirmi bin akçeyi tamamen mezbur Mustafa Efendi yedinden alıp kabz eylemekliğimizden sonra çiftlik mezburu badet tahliyeti şer, tahliyeti şerriye tarihi kitaptan bir sene tamamına değin dört bin ücret-i me'ude ile Mezbur Mustafa Efendi'den isticar ve tesellüm ol dahi minvali muharrer üzere hibe, icrar ve teslim eyledi dediklerinde mukırrun mezbura, mezburunu kelamat-ı muharrerelerinden merkum Mustafa Efendi bil muvacehe tasdik ve bil müşahede tahkik itmeyin ma hüvel vaki bit talep ketb olundu. Şimdi birkaç Osmanlıca kelimeyi tam doğru telaffuz edememiş de olabilirim ama metin böyle. E, manası şudur: bir gayrimenkulü tekrar satın almak hakkını muhafaza ederek bir başka şahsa satıyorlar. O şahıs da bunu kendilerine kiralıyor. Bu satış ve geri alma hakkı ve kira muamelelerini de bir resmi senede geçirmek istiyorlar. Kadı önünde bir resmi senet düzenleniyor. Görüyorsunuz uzayıp giden bir şey. Bir, bu artık bu Türk düz yazısında kullanılan bir üslup değil. Noktasız yazmak, virgülsüz devam etmek ama yakın zamanda İstanbul Bakırköy birinci Asliye Ticaret Mahkemesi'nin bir kararından birkaç e, satır diyeyim ya sekiz on satır okuyacağım. Bakın aynı üslup özelliğini göreceksiniz.
Alacağın tahsilini talep hakkının beş yıllık zaman aşımına tabi olduğunu, zaman aşımını aşmak için bir takım iddialarla davanın muvazaa sebebine dayandırılmaya çalışıldığını, müvekkillerinin davacı banka ile hiçbir kredi ilişkisinin bulunmadığını, huzurdaki davada müvekkillerinin muhatap gösterilmesinin tek dayanağının dava dışı kredi borçlusu şirketin ortaklarıyla akrabalık bağı olduğunu, sırf akrabalık bağının borçlardan sorumlu olmayı gerektirmediği gibi bu durumun yasa ve mantık kuralları ile bağdaşmadığını, eğer davacı bankanın müvekkilini kredi borcundan sorumlu tutmak istiyor idiyse kredi verdiği tarihte reşit ve ticaret yapmakta olan müvekkilinin kefaletini alması gerektiğini, o tarihlerde kredi vermek için koşan bankalardan biri olan davacı bankanın diye devam ediyor. İnanın bana burada başlıyor ve bir sayfaya yakın bir uzun cümle en sonunda noktayla neticeleniyor. Gördüğünüz üzere e, mahkeme kararlarının kaleme alınmasına ilişkin üslup özelliğini muhafaza etmeye devam ediyoruz. Başka yerlerde yapmadığımız şekilde nokta koymadan uzun cümleler yazmak işini. İşte bu e, dediğim gibi sadece kelimelerin değil, üslup özelliklerinin de zamana direndiğini, başka yerlerde, başka zamanlarda karşımıza çıktığını gösteren benim hoşuma giden örneklerden biri. Bazen de işte böyle şöhret kelimesinde olduğu gibi tercüme bize bir cilve yapar ve şaşırtıcı bir kelime karşımıza çıkar. Tıpkı bu şöhret kelimesinde olduğu gibi. Mesela gene İcra İflas Kanunu'ndan bakacak olursak yirmi üçüncü maddesi diyor ki neler ipotek sayılır? Bir teminatla ilgili bir tanım maddesi. Diyor ki bazı taşınmazlar üzerindeki hususi imtiyazlar ve taşınmaz eklentisi üzerine rehin muameleleri, taşınmaz eklenti üzerine rehin muamelelerine de kapsar ipotek tabiri. Şimdi burada e, taşınmaz eklenti tabiri bir tuhaf, taşınmaz eklenti üzerine rehin muamelelerini. Teferruat kelimesi hem tekil hem çoğul kullanılan bir kelime. Onu e, her bir teferruat kelimesini gördüğü yere eklenti kelimesini onun yerine ikame etmek üzere e, kanun koyucu bir arılaştırma, sadeleştirme faaliyeti yapmış dil bakımından. Bazen bu eklenti kelimesi eklentiler şeklinde kullanılması gerektiği halde böyle tekil kalmış. Ama asıl söyleyeceğim o değil. Bazı taşınmazlar üzerindeki hususi imtiyazlar sözünün bizim bakımımızdan hiçbir manası yok Türk hukuku bakımından. Bakıp şey yaptığımız zaman, incelediğimiz zaman İsviçre hukukunda İsviçre Medeni Kanunu'nun kabul edildiği zaman itibariyle artık yürürlükten kaldırılmış olan eski hukuka ait, eski İsviçre hukukuna ait e, belirli teminat haklarını ifade ettiğini görüyoruz bu kelimenin. E, Bizim kanunumuzda yer alıyor. Bakın kanun koyucu dilini sadeleştirmeye cesaret ediyor. E, Gayrimenkul kelimesini taşınmaz kelimesiyle değiştiriyor. Ama eski hukuktan gelen imtiyazlar ne demek ola ki meselesine dokunmaya kimsenin eli değmiyor. Halbuki onun yerine bin dokuz yüz on üç tarihli e, envali gayrimenkulenin deyn mukabilinde teminat olarak irayesine dair kanunu muvakkattan bahsetmek uygun düşer idi bizim metnimizin e, maksatları bakımından. Böyle e, şeyler oluyor. E, tercüme dolayısıyla sızmış olan anlamsız ibareler bazen gördüğünüz gibi onlarca yıl e, hayatiyetini sürdürüyor metnin içinde. Bazen de e, milletler arası belgelerde yer alan ifadeler e, dilden dile, metinden metine e, intikal ederek günümüze kadar yaşamayı başarırlar ve yanlarında ama bir manayı, bir sistem özelliğini bir düzenleme şeklinde taşıyarak ve nesilden nesile aktararak. Şöyle bir örnekten bahsetmek istiyorum. bin seksen altı sayılı kanunumuz, bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli Hukuk Usulü Muhakemeleri Kanunu bir hüküm içeriyordu. Hakem kararlarının temyizi ile ilgili. Hakemlerin kararı ancak aşağıdaki hallerde temyizden nakzolunur, bozulur dedikten sonra dört hal sayıyordu. Tahkim müddetinin inkızasından sonra karar verilmiş olması, talep edilmemiş bir şey hakkında karar verilmesi, hakemlerin salahiyetlerinin dahilinde olmayan meseleye karar vermeleri, hakemlerin iki tarafın iddialarından her biri hakkında karar vermemeleri. Temyiz sebepleri bunlar idi. Bir parça dikkatle tekrar edecek olursak, burada şunu görmüyoruz. Kararın yanlış olması, yani hukukun yanlış uygulanması yahut sözleşmenin yanlış uygulanması yahut da maddi meselenin yanlış değerlendirilmesi sebebiyle kararın yanlış olmasını bir temyiz sebebi saymıyor. Ama başlığı temyiz. Mahkeme kararlarının temyizine hiç benzemeyen bir düzenleme. Bunu biz uzun yıllar bir temyiz hükmü olarak değerlendirdik ve bir temyiz hükmü olarak yorumladık. Bir içtihat birleştirme kararı çıktı bununla ilgili. Türk mahkemelerinin ne şekilde anlaması gerektiği hakkında bir yüksek mahkeme kararı. Ve bu temyiz olarak yaşadı ta iki bin on bir yılında yeni kanun yürürlüğe girinceye kadar. Nereden geliyor bu temyize benzemeyen temyiz hükümleri diye bir parça geriye baktığımız zaman bin sekiz yüz seksen dokuz tarihine kadar geri gidebiliyoruz. Milletler Cemiyeti devrinde, yani Birleşmiş Milletler'in kuruluşundan evvel Güney Amerika devletleri arasında yapılan on bir Ocak bin sekiz yüz seksen dokuz tarihli Usul Hukuku Sözleşmesi, Güney Amerika devletlerinin birinde verilen mahkeme kararlarının yahut hakem kararlarının başka bir Güney Amerika devletinde icrası ile ilgili ve orada bir anlaşmaya varmışlar Güney Amerikalılar. Bir mahkeme karar verirse bir Güney Amerika devletinde başka bir devlet o mahkemenin kararını artık isabet derecesini incelemeden kendi memleketinde icra edecek. Şu kadar ki büyük usulü hatalar olması. Büyük usulü hatalar nedir? Mesela talep edilmemiş bir şey hakkında karar verilmesi yahut tahkim süresinin sona ermesinden sonra karar verilmesi gibi e, hakem kararlarında ortaya çıkan kusurlar yahut devlet mahkemesi kararlarında ortaya çıkan benzer büyük usulü hatalar. E, demek ki bin sekiz yüz seksen dokuza kadar geri gidiyoruz. Ondan sonra bu metni çok benzerini, yani bir mahkeme kararının başka bir devlet, ya bir mahkeme kararının yahut hakem kararının başka bir devlet topraklarında icra edilmesini kolaylaştıran ve bu icra talebini reddetmeyi çok sınırlı hallerle e, tahdit eden düzenlemeyi bakın nerelerde görüyoruz. Milletler Cemiyeti döneminde yapılmış olan bin dokuz yüz yirmi üç tarihli tahkim şartları hakkında protokol. yirmi yedi tarihinde yapılan yabancı hakem kararlarının tenfizi hakkındaki Cenevre Protokolü. Sonra bin dokuz yüz elli sekiz tarihli Birleşmiş Milletler Konvansiyonu. bin dokuz yüz altmış bir tarihli Avrupa Konvansiyonu, gene Birleşmiş Milletler devrinde yapılmış olan. Sonra bin dokuz yüz seksen beş tarihli Milletler Arası Ticaret Tahkim Model Kanunu ve yirmi, iki bin altı yılında ona yapılan tadiller de görüyoruz. Ve Türk hukukuna o metnin ilkin bin dokuz yüz seksen iki tarihli Milletler Arası Özel Hukuk ve Usul Hukuku hakkındaki kanunun bir maddesiyle girip daha sonra yeni Milletler Arası Usul Kanunumuza ve Milletler Arası Tahkim Kanunu'na, en sonunda da iki bin on bir yılında yürürlüğe giren Usul Kanunumuza bu düzenleme şeklinin benzer kelimelerle, benzer ifadelerle girdiğini görüyoruz. Demek ki bin sekiz yüz, bin sekiz yüzlü yılların sonunda bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Güney Amerika'dan yola çıkan bir e, düzenleme şekli e, benzer ifadelerle tekrar tekrar başka yerlerde karşımıza çıkıyor. Avrupa'da karşımıza çıkıyor. Birleşmiş Milletler mevzuatında karşımıza çıkıyor ve Türk hukukuna da e, kademe kademe intikal ediyor. E, bunu e, değerlendirmekte, yorumlamakta güçlükler çekmemize rağmen e, eski usul kanunu zamanında bunun tarihi kökeni, nereden gelmiş olduğu konusunda e, daha iyi tetkik edip daha dikkatli davransaydık belki de o tartışmaları yaşamayacaktık. iki bin on bir yılına kadar yeni bir kanuni düzenleme yapılıncaya kadar Türk hukukunu meşgul eden tartışmaları. Benim hoşuma gidiyor bu örnekler. Eski zamanda insanı yolculuğa çıkartıyor ve bunları konuşmak bazen hatta derslerde de öğrencilerin daha iyi aklında kalmasına yardımcı oluyor diye hep düşünürüm. Bu arada saatime bakıyorum. yirmi dakikayı birkaç dakika geçtik. Bana verilen süre bazen söylendiği gibi televizyon programlarında yirmi dakikaydı. Onu bir parça açtım. Burada artık tamamlamış olayım sözlerimi. Saygı ve sevgiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Bir sonraki görüşmede bir arada olmak dileğiyle.